Elleri vardı. Siz bilmezsiniz. Ben tek başımaydım. Onlarsa yalnızdı. Şubattan kalan bir gece yarısıydı sanki bütün caddeler. Yine yenik ve gazetesiz ayrılıyorduk bir çağdan. Çağın canı cehenneme. Cennet nereye düşer şimdi? Annesinden dayak yerken sorunca çocuk. Ellerim vardı, sen de bilmezdin. Hatırı sayılmak kimsenin aklına gelmeyen bir yoksul gibi karşında. Dur.